İsmim Bekir Gürgen. iki bin on dokuz yılında Kayseri Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne basketbol antrenörü olarak atanmış bulunmaktayım. Yaklaşık iki yıldır pandemiden sonra U on dörtte başlayıp U on kategorisine kadar dört tane müsabık sporcumuz ve performans sporcumuz bulunmaktadır. Yaklaşık iki senedir de Kayseri'deki yerellik müsabakalarında katılım sağlamaktayız. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört sezonunda U on iki, U on bir ve U on kategorisinde Kayseri şampiyon olduk. U on dört kategorisinde Kayseri üçüncüsü olduk. Bu sezon ise U on dört kategorisinde ikinci ve okul sporlarında Yıldız Kızlar kategorisinde Kayseri şampiyon oldu. Sayın Valimiz Gökmen Çiçek Beyefendi'ye desteklerinden ötürü teşekkür ederiz.